Ben yaptım ya. Güzel olmuş. Tabii güzel olacak. Ne olacaktı başka? Bugün köye geldik. Yazın pişirip kuruttuğumuz yufkaları biraz ıslatıp biraz yağ döküp tepsiye, içine de artık ne harcımız varsa onu koyacağız ki biz bugün patates haşladık. Ben patatesli seviyorum. Malzemeyi biraz bol koyalım. Ben malzemeyi bol seviyorum çünkü. Zaten sadece ortasına koyacağımız için bu onu kaldırır bence. Hadi bakalım çevirebileceğiz mi? Tekrar aygazımızı yakalım.